Bilgisayar başında çalışan herkesin ama herkesin, buna ben de dahil, yanıldığı bir şey var. Bu da nedir? Bütün işlerimizi klavyemiz ve mouse'umuzla beraber halledebiliriz. Hızlı ve pratik bir şekilde. Evet, her şeyi halledebiliriz kısmı doğru. Fakat hızlı ve pratik bir şekilde kısmı yanlış olabilir. Bunu nereden biliyorum? Çünkü ortalama bir aydır loupedeck Live'ı kullanıyorum. Bu arada bu bir reklam değil. Tecrübelerimi sizlerle paylaşayım istiyorum. Böylece özellikle bilgisayar başında çalışan herkes için bence yararlı bir video olacak. İster fotoğraf düzenlemesi yapın, ister video montajı yapın, isterseniz günlük işinde bir metin hazırlayın, yani bir içerik üretin. Hiç fark etmez. Böylece Loupedeck'i yakından tanıyacağız, hem de bu konular üzerine konuşacağımız bir video olacak. Şimdi böyle giriş yaptıktan sonra loupedeck nedir? Kısaca bir özetleyeyim. Üzerinde pek çok farklı tuş var. Atanabilir tuşlar ve bu tuşlara istersek kısa yollar, istersek de çeşitli makrolar atayabiliyoruz. Loupedeck'in fonksiyonlarını ve genel olarak uygulamasına küçük bir giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bizim burada sol tarafta üç ve sağda üç olacak şekilde altı tane ayarlamaları yapabileceğimiz tuşumuz var. Buna ek olarak ise alt tarafta sekiz tane fiziksel tuşumuz var. Sol taraftaki de ana sayfa tuşumuz. Orta bölümde on iki tane tuşumuz var. Bu tuşlar fiziksel değil, dijital tuşlar, fakat üzerinde şöyle bir şey eklenmiş bir motor var ve bu motorla beraber de sanki dokunuyor hissini bize yaşatıyor. Buradan biz ayarlamalarımızı yapıyorduk. Fakat dikkat edin, şimdi ana sayfaya geçtiğim zaman fark edeceksiniz ki şöyle yapayım. Burada bir ve iki değerini şu anda yazıyor. Bu da şu anlama geliyor. Biz buradan şöyle sürükle bırakla beraber mesela bu tuşumuz şu anda ses açıp kapama ama ben bunu yukarıya kaydırırsam buraya farklı bir atama yapabilirim. Kutunun içerisinden U S B kablosu kendisi ve aynı zamanda U S B A dönüştürücü kablosu çıkıyor. Ürünün tasarımı üzerine de kısaca bir konuşalım istiyorum. Ardından da uygulama konusuna da geçiş yapacağız. Şöyle ki Loupedeck'in tasarımı bence oldukça sağlam, dayanıklı gözüküyor en azından ve bence en kritik noktalardan birisi oldukça modern, sade bir tasarımı var. Fakat tasarım anlamında şöyle eksileri bence yok değil. Özellikle bu bölümü çıkardığımız zaman tepeden görmek birazcık problem olabilir ve yanlışlıkla ekrana tıkladığımız zaman fiziksel bir tuş olmadığı için hani burada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Şu bölüm ayarlanabilir olsaydı, yüksekliğini ayarlayabilseydik daha pratik olurdu ama bunun dışında bence mükemmel. Loupedeck'in bir uygulaması var ve bu uygulama içerisinden biz bu tuşların hepsine özel olarak çeşitli atamalar yapabiliyoruz. Hiç atama yapmak istemiyorsak da loupedeck kendisi otomatik olarak tanımlı bir şekilde geliyor. Yani sizin başlangıçta bütün programlara ayrı ayarlama yapmanıza gerek yok. Sadece programı kurun ve ardından kullanmaya başlayın. Bu kadar pratik. Peki loupedeck Live'la neler yapabiliriz? İsterseniz gelin hem uygulamadan hem de özellikle benim kullanmış olduğum uygulamalarda neleri yapabiliyorum kısaca bir bahsedeyim. Uygulama ise sol taraftan hangi loupedeck cihazı kullanıyorsanız seçiyorsunuz. Sonra buradan da farklı arayüzler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi dikkat edin, burada dinamik mod seçeneği şu anda aktif.
Bu da şu anlama geliyor. Ben hangi uygulamayı açarsam, şu anda bende şu alt taraftaki uygulamalar yüklü. O uygulamayı loupedeck otomatik olarak tanıyacak ve arayüzünü o uygulamaya özel otomatik olarak değiştirecek. Hatta bunu hemen deneyelim. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ben Alt Tab ile beraber Lightroom'a geçeyim. Şu şekilde geçiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda arayüzde otomatik olarak değişiyor, ben neyi açarsam. Ve böylece her bir sayfanın Lightroom'a özel olarak şu anda değiştiğini görüyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ben buradan ikiye geçeyim. Böylece developer arayüzüne geçtim ve pozlamayı mesela fotoğrafını arttırıp kısaltabilirim. Ya da buradan yukarı kaydıralım. Mesela şu anda da pozlamayı değil, aynı tuştan vibransı değiştiriyorum. Normalde mouse'la uygulamalar arası, araçlar arası geçiş yapmak gerekirken burada birkaç tıkla beraber, tık bile değil, çevirerek işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki pozlamayı yaptık, beğenmedik. Burada üzerine şu şekilde basarsak da pozlamayı ilk haline geri getirecektir. Tabii ki sadece Lightroom değil, pek çok farklı uygulamaya özel ayarlamalar burada mevcut. İstersek de daha fazla istersek burada markete girerek daha da fazla, atıyorum ki Excel gibi, DaVinci Resolve gibi ya da diyelim ki işte Affinity Photo olsun. Yani bir sürü farklı kullandığımız uygulamayı ekleyebiliyoruz dinamik bir şekilde ve bunlar da uygulamanın içinden açılıyor. Yani ciddi bir şekilde bize zaman kazandırdığını söyleyebilirim. Uygulamanın arayüzüne birazcık alışmak lazım. Yine de oldukça basit. Mesela diyelim ki bir buton ekleyeceğiz. Buradan makro mu ekleyeceğiz? Kısa yol mu? Yoksa run yani çalıştır mı? Bir web sayfası mı? Ses mi? Müzik mi? Ya da bir uygulama mı açacağız? Bu işlemleri yapabiliyoruz. Diyelim ki ben uygulama aç diyorum. Ve bu bölümden de hangi uygulamayı yüklemek, daha doğrusu açmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Mesela ben Media Encoder açmak istiyorum diyelim ki. Şöyle create diyelim ve artık şu bölüme bastığım zaman Media Encoder açılacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda da Adobe Media Encoder açılıyor. Bu şekilde açılmış oldu. Tabii ben bunu şimdilik kapatayım. Buna ek olarak ise sağ tarafta Workspace var ve Workspace'te ise iş akışınıza özel olacak şekilde de Loupedeck'i kişiselleştirebilirsiniz. Mesela sadece iş için kullanacaksanız o arayüzü kullanırsınız. Atıyorum ki iş için değil, günlük kullanım için farklı olur gibi. Ben uygulamanın şu an detaylı arayüzündeyim. Fakat isterseniz buradan Switch to Classic derseniz bu arayüz ise biraz daha basitleştirilmiş versiyon. Peki Premiere'de neler yapabiliyoruz? Loupedeck'te şöyle kısa bir şekilde bakalım ve bunun için de tabii ki şöyle Premiere'e geçelim ve gördüğünüz gibi arayüzümüzde şu anda Premiere'e uygun olacak şekilde değişti. Mesela sık kullandıklarımdan birinden bahsedeyim. Scale ile görmüş olduğunuz gibi sahnenin konumunu ayarlayabilirim. Genelde bunu sık kullanıyorum. Şöyle sonra yukarı yapıp Belki biraz daha yukarı deriz ve şöyle sola doğru alabiliriz. Mesela gördüğünüz gibi oldukça pratik bir şekilde buradan konum ayarlamayı yapabiliriz. Mesela benim en sık kullandığım şeylerden birisi speed duration, yani hız ayarı. Mesela normalde bunu yapmak için mouse'la şöyle sağ tıklayıp buradan speed duration'a girmeniz lazım ve bu birazcık yorucu. Ama mesela burada nasıl yapıyoruz? Dikkat edin, üzerine tıklamam yeterli. Otomatik olarak açılacaktır. Şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde burada edit yaparken diyelim ki sahnemizin pozlaması düzgün değil. Bu işlemi yapmak için ne yapıyoruz? Buradan tekrar Color'a geçiyoruz. Color'a geçip buradan ayarlamamızı yapmamız gerekiyor. Fakat bunun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Ben burada editing sayfasındayım. Yani standart bir edit yapıyorum diyelim ki. Ve dikkat edin. Şimdi burada hiçbir şekilde arayüzde değişiklik yapmama gerek kalmadan hemen buradan diyelim ki beyazları arttıracağım. Şu şekilde sağa doğru sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi sahnemin koyuluğunu arttırdım. Ya da diyelim ki beyaz ayarı yanlış. Buradan beyaz ayarını değiştirebilirim. Biz burada hiçbir şekilde arayüz değiştirmeden sadece loupedeck üzerinden işlemlerimizi yapabiliriz. Bu noktada uygulamanın içerisine girdiğimiz zaman sadece Premiere Pro'da bile pek çok farklı kategoride görmüş olduğunuz gibi çeşitli araçların ve kısa yolların olduğunu görebilirsiniz. Hatta bunun başlıkları açacak olursak görmüş olduğunuz gibi içerisinde yüzlerce farklı araç ve kısa yol var. Şu anda hızlı bir şekilde geçiyorum çünkü hepsinden tek tek bahsetmem saatler sürecektir. Önemli olan üst taraftaki arama bölümünden hangi kısa yolu eklemek istiyorsanız aratabilirsiniz ve mesela edit diye arattığım zaman edit ile alakalı yapabileceğim farklı seçenekler karşıma bu şekilde çıkmış oldu. Premiere tabii ki sadece bir örnek. Buna ek olarak ise söylemiş olduğum gibi Marketplace'te içerisinde çok fazla uygulama var ve bunları da indirerek Loupedeck'i daha da verimli kullanabilirsiniz. Loupedeck Live'la neler yapabileceğimizi öğrendik ve aslında gösterdiğimden çok daha detaylısını yapabiliyoruz. Pek çok atama yapabiliyoruz. Şimdi şunu soranlar olacaktır. Hemen bilgisini de vereyim. Şu anda önümde hem Stream Deck hem de şöyle göstereyim loupedeck var. Her ikisini de kullanmış birisi olarak sence hangisi daha iyi dersen ikisinin de kendine göre artıları eksileri var. Fakat bence loupedeck Stream Deck'ten ayıran en önemli faktör ayarlanabilir tuşlar. Açıkçası bence bu çok değerli. Yani benim iş akışımda mesela Premiere gibi programlarda ya da Lightroom'da ayarlamaları hassas bir şekilde yapmak. Mesela atıyorum sadece beyaz ayarını değiştireceğim. Onu buradan yapıyorum. Sonra diğer için buna geçiyorum. Böylece pratik bir şekilde işlemi yapabiliyorum. Ama aynısını Stream Deck'te yapamıyorum. Burada program aç kapa, komut aç kapa gibi işlemleri yapıyorum. Ama hani hassas olarak mesela beyazı kısacağım. Tık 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 basmam lazım. E bunu böyle yapacağıma zaten klavyemden yaparım. Doğal olarak burada beni birazcık Stream Deck limitledi. Boyutu hemen hemen aynı.
Tabii ki Stream Deck de oldukça kaliteli. Ayarlanabilir olması ve fiziksel tuş olması bence Stream Deck'te güzel. Belki detaylı bir Stream Deck versus loupedeck'te yapabiliriz. Bu konudaki fikirlerinizi de yoruma bekliyorum. Kimlere hitap ediyor diye soracak olursanız, şimdi burada özellikle kendi alanımda olduğu için fotoğrafçılar, video düzenleyenler, içerik üretenlere, ama içerik üretenlerde hani loupedeck yerine Stream Deck de bence iş görebilir. Ee, özellikle çünkü orada hani ekstra ayarlama yapmanıza gerek yok. Kısa yollar da hayat kurtarabilir diye düşünüyorum. Bu alanda iş yapıyorsanız, bilgisayar sizin hayatınızın ve iş akışınızın büyük bir kısmını kaplıyorsa kesinlikle işinize yarayacaktır. Bir değerlendirmekte fayda var. En azından sık kullandığınız uygulamaya bakarak desteği var mı vesaire bakarsanız daha da faydalı olacak. Ama şunu da söyleyeyim ki uygulama destek kapsamı oldukça geniş. Hatta beni oldukça şaşırttı çünkü Notion gibi bir not uygulamasında bile uyumunun çıkması mükemmeldi. Günde bu birkaç dakika dediğimiz şey bir ömürde çok ciddi zaman kazandırıyor ve işlerinizi hızlandırıyor. Hem de yaptığınız iş daha keyifli hale geliyor. Ben de böyle oldu. Doğal olarak da bu tecrübemi de sizlerle paylaşayım istedim. Bu sponsorlu bir video değil. Zaten böyle olsa farklı markalardan vesaire bahsetmezdim. Öyleyse umarım ki video faydalı olmuştur. Desteklerinizi ve fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.